Sırada umut veren bir haber var, ona devam edelim. Genç kadın evlendikten hemen sonra kanser olduğunu öğrendi, araştırdı, önlemini aldı, yılmadı ve sonunda hem kanseri yendi hem de ikiz çocuk sahibi oldu. İşte o mucizeyi yaşayan karı kocayla ve onlara bu yolu açan uzman doktorla konuştuk. Tabii ki çocuklarını görüntüledik.
Türkiye'de tedavi gören 400 bin kanser hastası var ve her yıl bu sayıya 150 bin kişi daha ekleniyor ve kanser hastalarının üreme sağlığı da tehdit altında. İşte bu nedenle uzmanlar harekete geçti.
Nergis ve Mustafa Karapınar çifti evlendikten 6 ay sonra kanserle tanıştı.
Lenf.
Lenfoma Hodgkin.
Hastalığın ne olduğunu bile bilmiyorduk hani. İlk düşündüğümüz şey tedaviye başlamaktı.
En tehlikeli kanser çeşidi olan lenfomaya Nergis Karapınar'ın yenilmeye niyeti yoktu. Çiftin en büyük hayali çocuk sahibi olmaktı. Hemen harekete geçtiler. Embriyoları donduruldu ve zorlu kanser tedavisi başladı.
Eğer lenfoma tedavisi görürken yumurta hücreleriniz dondurulmasaydı çocuk sahibi olabilecek miydiniz?
Çok büyük risk.
O sürede yumurtalarını eşiniz dondurduğu için ileride çocuk sahibi olabileceğinizi bilmek size güç verdi mi?
Sonuçta ben hep şunu düşündüm. Ya ben baba olacağım, yani çocuk sahibi olacağım. Hani bu benim için bir umuttu. Evet, ayakta durmak için de bir şeydi bu bizim için, güçtü.
4 yıl süren tedavinin ardından embriyo Karapınar'a yerleştirildi. Sağlıklı bir hamilelik geçiren Nergis Karapınar ikiz bebeklerini dünyaya getirdi.
Kanser hastaları tabii ki yaşamak istiyorlar. Bunun için gerekli olan mücadeleyi veriyorlar. Ama insan öyle yaratılmıştır ki çocuk sahibi olmak da bir içgüdüsel bir biçimdir. Özellikle kadında bu çok daha fazla güçlüdür erkeğe göre. Ve de biz de istiyoruz ki onların bu hakları ellerinden alınmasın.
Lina ve Lia şu an küvezde. Hem kanseri yenen hem de çocuk sahibi olan anne baba Karapınarlarsa onları kucağına alacağı günü bekliyor.